Hepimiz zaman zaman yıpranıyoruz. Öyle değil mi? Peki, neden? Genellikle sebepler belli. Aşırı stres, toksik insanlar, sürekli ertelemek ve kendimizi başkalarıyla kıyaslamak. Bunlardan uzak durmak için küçük ama etkili adımlar atabiliriz. Öncelikle stres kaynaklarını belirleyin ve gerekirse hayır demeyi öğrenin. Sizi aşağı çeken değil, motive eden insanlarla vakit geçirin. Gününüzü planlayın, küçük hedeflerle başlayın ve adım adım ilerleyin. Ve unutmayın, başkalarının hayatına bakarak kendinizi yargılamayın. Siz eşsizsiniz. Motive olmak içinse kendinize şu soruyu sorun: Neden başladım? Bu size yön gösterecek. Küçük bir değişim büyük fark yaratabilir. Kendinize iyi bakın. Daha fazlası için videoyu beğen ve takip et. Gazlamaya ve motive olmaya devam.